Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz.
Ee, biliyor, ya öğrenmiş. Şimdi biliyorsunuz şey neyse
Biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Ee, başvurular, P K X D başvuruları, <laughs> creator başvuruları geçici olarak kapatıldı.
Oldunuz.
Buraya resmini de koyuyorum. Ve bunun nedenini sizlerle birlikte yorumlayacağız. Ve biliyorsunuz geçen günlerde bir K yani bir bin abone olanların creator olabileceği hakkında bir açıklama geldi ve gerçekten de geçen günlerde başvuru yapabiliyordunuz. Fakat
Ve yüzlerce kişi e, bu fırsatı değerlendirip başvuru yaptı.
evet ve bundan sonra, e, iki gün mü bir gün sonra, bir ya da iki gün sonra böyle geçici olarak kapatıldı ve bunu yorumlamak istedik biz de. O zaman, e, birlikte yorumlayalım. Yani Aysima, sana bırakıyorum ilk sözü.
Yani bence e, yüzden fazla çoğu kişi başvuru yaptığı için olmuş olabilir. Yani nasıl olsa P K X'de yüz kişi ya da yüzden fazla kişiyle tek tek ilgilenemez.
Bence de aynı ama biraz daha genişletmek istiyorum ben bunu. Şimdi P K X'de de biliyorsunuz YouTuber olarak bin aboneyi geçen yüzlerce, hatta binlerce, hatta on binlerce kanal var. Ve bunların mesela çoğu görmedi diyelim, en az beş bin kişi yapmıştır başvuru. Ve biliyorsunuz beş bin aboneye geçenler az olduğu için bu başvurular genelde birkaç kişi, ü-, günde üç kişi, iki kişi falan başvuru yapıyordu. Fakat birden herkes başvuru yaptığı için çok büyük bir yoğunluk olmuş olabilir. Ve herkes de böyle teker teker bakamayacakları için biliyorsunuz kanal kontrol gerekiyor. Yani P K X'de creator olmak için herkesin beş binden fazla creator ka-, yani creator olmak için başvuru yapanları kontrol edemeyecekleri için bence bunu geçici süreliğine kapatmış olabilirler. Şimdi ikinci olarak, e, bir tane olasılık var. E, o olasılığı söyler misin bize?
Ben bilmiyorum. Ya sana söyledim ya.
E, bir bin abone olanların P K X D başvurusu yapabilme şeyini, işte formunu kaldırabilirler.
Gerçekten, e, bin abone olanlar artık creator olamayabilir. Yani bu başvuru şeyini kapatabilirler. Çünkü gerçekten zaman ilerledikçe bin aboneye geçen bir sürü kanal olacak. Ki şu anda da görüyorum bir sürü sekiz yüz dokuz yüz abonelik, e, kişiler var.
Ya da sadece çökmüştür.
Ve bunlar yakın zamanda bin abone olduklarında, başvuru yaptıklarında daha da çoğalacak bu sayı. Yani beş bin değil on bin bile olabilir. Ve bu kadar kanala bakmak gerçekten kolay değil. Ve, e, yönetici sayıları da zaten bu kadar fazla olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden bence işleri zorlaştırmadan bu bin, e, abone bah-, şeyini, e, rütbesini kapatabilirler.
İnşallah.
Valla, e, hem inşallah diyesim geliyor hem de bazı kişilere üzülüyorum. Çünkü bir tane t-, takipçim dedi ki bana canlı yayında, abla geçici süreliğine işte kapatılmış bu, e, başvurular, ben de bugün yapacaktım, gerçekten çok üzüldüm. Diğerleri yaptı, ben yapamadım dedi. E, o yüzden
Aslında ben başvuru yapacaktım.
evet, Aysima da başvuru yapamadı ama Aysima'nın çok kabul edeceğini sanıyor muyum bilmiyorum.
Kendisi canlı yayınlarda A F K bıraktığım için. Ee, yani etkileşimin az kanka.
Neyse, işte böyle olasılık var. Ve bu olasılığa hem seviniyorum hem üzülüyorum. Çünkü gerçekten bazılarına haksızlık oluyor. Mesela benim gibi beş bin olmaya uğraşan, hatta benden daha çok uğraşan kişiler var.
Ee,
Ben sunucudan atıldım.
Ee, bizim konuşacağımız zaten bu kadardı. O zaman görüşürüz.
Hoşça kalın.
Gelişme olursa size haber vereceğiz.